Clash of Clans günlüklerinden merhaba dostlar. Dostlar biliyorsunuz taşla artık adamları arttırabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen hemen hemen. Şöyle bir taş. Ordumuzu hızlandırabiliyoruz arkadaşlar. Etkinlikler var, bilginiz olsun. Detaylı bir şekilde gösteriyorum. Adamlarımızı, kahramanlarımızı, büyülerimizi yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Yani bir saat boyunca adamlarımızı kasabiliyoruz arkadaşlar. Yani hızlı iyileşiyorlar. Büyüyü de unutmayın tabii. Şurada büyü de var. Evet. Bu arkadaşlar inanılmaz bir mevzu oldu ve 13 BB karşı bir ölü köye saldırdım ve arkadaşlar tam tamına sağlam bir ganimet ele geçirdim arkadaşlar. Şöyle göreyim. Titan Ligi'ndeyiz arkadaşlar, biliyorsunuz. Titan Ligi'nde olduğumu söylememe gerek yok artık. Ve büyük ganimetler ve büyük savaşlar oluyor arkadaşlar. Durmadan savaşıyorum bakın. Adam burada kaybettim. Yani klanım yüzünden yani destek çıkmıyorlar. Şöyle arkadaşlar görün. O kadar emek veriyorum arkadaşlar. Durmadan savaş yapıyorum. Bazen ganimet, bazen kupa için saldırıyorum arkadaşlar. Biraz emek yani. Destek çıkın. Yardımcı olun arkadaşlar. Ve saldırdığım maç şu arkadaşlar. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Köyümüz öyle. Onu söyleyeyim yani. Öyle teşebbüllü bir köy değil. Ve köyümüzün ganimeti harika arkadaşlar. Ve kupamız da harika. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Harika saldırı yaptığıma inanıyorum ya. Öyle köy de olsa. Sonuçta topları, mopları, kahramanları full arkadaşlar. Ha bunu da söyleyeyim. Burada klanım bana destek verdi arkadaşlar. Bilginiz olsun. 60'lar yani klan kalem boş değil. Ve birazdan büyülerim ve adamlarımı da size anlatacağım arkadaşlar. Ya ben harika bir saldırı yaptığıma inanıyorum arkadaşlar yani. 10 numara bir saldırı yaptığıma inanıyorum. Genellikle saldırdığım BB'ler arkadaşlar 13. 12 BB'ler fazla vermiyor, kupa vermiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an görüyorsunuz yani Titan 1 ligindeyim. Efsane lige çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Emek sarf ediyorum. Durmadan savaşıyorum arkadaşlar. Ve güzel bir ganimet aldığıma inanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şöyle okçu kraliçemin yani faydasını görün. Onu da göstereyim bakın. Okçu kraliçem full duruyor ve daha özelliğini de kullanmamışım arkadaşlar. Şurası kaldı.
Harika bir savaş yaptığıma inanıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Burada 10 numara bir kupa aldım. 10 numarada ganimet aldım arkadaşlar. Arkadaşlar kendiniz görün ya. 1 milyon 344 bin 999 altın, 1 milyon 338 bin 508 iksir, 11.054 kara iksir arkadaşlar. Ve 21 kupa. Tertemiz arkadaşlar. Güzel bir savaş yaptım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir terbiyesizlik var. Şimdi şöyle bu vatandaş da bana saldırmış. Bakın arkadaşlar, bu adalet mi şimdi yani? Bütün adamlara full arkadaşlar ya. Bakın. Ve arkadaşlar köyümüz zor alıyor. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Köyde indirimler var, haberiniz olsun. Binalarda falan fistan yarıya indi yani. 12.000 iksir yerine 6.000 iksir. Yani ne yükseltmek istiyorsanız yarım iksire, yarım, yani yarı iksire düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu fırsatı kaçırmayın. Duvarlar dahil yani. Duvarlar da düşük. Ben bu fırsattan yararlandım arkadaşlar. Hatta bir 11 gün falan daha sürecek arkadaşlar. 11 gün ya da 10,5 gün falan. Bilginiz olsun. Ya yine de köyüm arkadaşlar, adamın kahramanları falan full. Ya bu terbiyesizlik yani şimdi arkadaşlar yani. Adam benden sağlam kupa aldı ya. Adama çok öfkeliyim ya. Ama arkadaşlar köyüm boştu şu an yani. Klan kalem boştu. Bunu da size bilgisini vereyim yani. Klan kalem boş olduğu halde <clears throat> adam bence zorlandı ya. Köyümü alırken. Zorlanmasaydı durmadan büyü falan kullanmazdı. Bir de toplarım falan, şu top tadilatta, şu top düşük. Ya yine de güzel sal yani. Adam eline koluna sağlık ama ya bir düşük BB'ye saldırmak yani ben anlayamadım arkadaşlar, çözemedim ya. Madem böyle gücüm var, şeyin var, demek ki kupa için saldırmışsın yani. Adamın bir PK'sı, okçu kraliçesi falan full duruyor. 2-3 tane PK'sı duruyor. Adam rahat aldı yani, rahat aldı ama adam full arkadaşlar, ne yapalım yani. Köyümüz bu kadar şey yaptı. Adam hepsi full arkadaşlar, onu göstereceğim şimdi.
Arkadaşlar adam bütün adamlar full. Kendi gözünüzle görün yani. <coughs> Hadi yaklaşabiliyor muyum şöyle? Yok, yaklaştıramıyorum. Eve dönelim. <clears throat> Arkadaşlar hepsi bu kadardı. Kanalıma destek verirseniz, abone olursanız, like atarsanız çok memnun olurum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.